Merhaba sevgili kriptocular, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere internet üzerinden tıklama yaparak, görevleri yerine getirerek ve oyun oynayarak para kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi CoinPayu sitesi arkadaşlar. dört senedir kullanmaktayım ve hiçbir şekilde ödemesinde sıkıntı yaşamadım. Eğer siz de internetten para kazanmak istiyorsanız CoinPayu sitesini kullanabilirsiniz. dört yıldır kullanmaktayım arkadaşlar. Herhangi bir yaş sınırı yok. İstediğiniz on yaşından yetmiş yaşına kadar istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir kimlik doğrulama yapmanıza gerek yok. Siteye giriş yapıyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Görevleri yerine getiriyorsunuz, coin kazanıyorsunuz. Kazanmış olduğunuz coinleri de borsa hesabınıza veya cüzdanınıza çekiyorsunuz. İstediğiniz cüzdana çekebilirsiniz arkadaşlar. CoinPayu'nun kayıt linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz oradan kayıt olabilirsiniz. CoinPayu'nun benzeri sitelerin linkini de bırakacağım arkadaşlar. Bu ve bunun gibi ödemesini yapan güvenilir, yıllardır kullanmakta olduğum sitelerin linkini bırakacağım. Dilerseniz diğer siteleri de aynı anda kullanarak farklı kazançlar elde edebilirsiniz. CoinPayu'nun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklayıp kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz. İster bilgisayar üzerinden, isterseniz tarayıcı üzerinden, isterseniz de e, mobil uygulamasını Play Store'dan veya Android A P K olarak indirebilirsiniz. Telefon üzerinden indirirseniz arkadaşlar bu oyunları da oynayabiliyorsunuz. Ve burada coinları bitirirseniz, görevini tamamlarsanız çok güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada tıklama görevleri var. Buraya tıklıyorsunuz. Belirli bir süre otuz saniye bu site üzerinde kalıyorsunuz ve on bir coin kazanıyorsunuz. Sitenin kendi coin'i şu an benim üç bin coin'im var. Ee, burada reklam izleyerek, offers bölümünde teklifleri e, gerçekleştirerek hemen şöyle göstereyim. E, kazançlar elde edebiliyorsunuz. En çok e, kullanılan, en güzel kazanç veren bölümlerden birisi de oyun oynayarak. E, görmüş olduğunuz gibi burada teklifler var. Hemen teklife geldiğinizde bu uygulamayı, bu oyunu indir diyor arkadaşlar. Herhangi bir zaman sınırı yok. Bazı uygulamalarda, bazı oyunlarda zaman sınırı olabilir ama mesela bunda yok. dokuz yüz seksen bin coin veriyormuş. bin coin de bir dolar yapıyor arkadaşlar. Yani dokuz yüz seksen dolarlık bir görev. Oyunu indir, işte şehrinizi yükseltin diyor falan filan. Burada en yüksek seviyeye geldiğinizde de size sekiz yüz yetmiş beş bin coin ayrı veriyor. Ama buraya kadar mesela diyelim ki on yedinci levele kadar yaptınız. beş dolar alıyorsunuz, iki dolar, üç dolar, bunların hepsini tek tek topluyorsunuz arkadaşlar. Eğer dilerseniz buradaki görevleri de takip edebilirsiniz. Ödemesini yapan bir uygulama olduğu için güvenilir, güvenli, güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece giriş yap, işte indir gibi kolay görevler de var. Bunları da gerçekleştirebilirsiniz. Mesela burada Milli Piyango'yu açın diyor, hemen giriyorsunuz, indiriyorsunuz, açıyorsunuz ve on bir sentinizi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde burada e, G G Loot diye bir şey var, hemen buna bakalım. Kayıt olun ve iki bin puan kazanın, iki doları kullanın diyor. Size altı buçuk dolarlık bir ödül veriyor.
Buradaki teklifleri de değerlendirebilirsiniz ama ben bunlarla uğraşamam diyorsanız burada görmüş olduğunuz gibi anketleri çözerek de para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Anketlerde öyle fazla bir para vermediği için tüm anketlerin ödülünü direkt olarak verecektir. Hemen şuradan bakalım. Mesela Mahsut üç yüz yirmi altı puan kazanmış, yani otuz iki sent kazanmış arkadaşlar. Burada anlık olarak bakın iki bin coin kazanmış, iki dolarlık bir ödül kazanmış. Bu şekilde buradaki teklifleri değerlendirerek coin kazanıyorsunuz. Kazanmış olduğunuz coinleri nasıl çekeceksiniz? Öncelikle profil bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada cüzdan bölümüne geliyorsunuz. Buraya hangi e, coin'e çekim yapacaksanız onu ekliyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin için Bitcoin ağı işte atıyorum şöyle hemen Dogecoin, FaucetPay, Tron, Tether U S D T, Binance, direkt B N B olarak da çekebiliyorsunuz. Polygon. Ben daha çok burada arkadaşlar Tron'la çekiyorum. Tron adresine ekliyorsunuz hangi cüzdanla çekecekseniz. Hemen şöyle gelelim. Sonrasında Cash Out bölümüne geliyorsunuz. Neyle çekeceksiniz? Gift card mı alacaksınız? Kripto mu? Kriptoyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan çekmek istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Alt taraftan buna tıklıyorsunuz. Bakın üç bin coin on dokuz nokta dokuz yani yirmi adet Tron yapıyormuş arkadaşlar. Buradaki bin coin bir dolara denk söylemiştik. Bu şekilde kazanmış olduğunuz coinleri cüzdanınıza çekiyorsunuz. Ödemeler bir saat içinde geliyor. Eskiden üç günde gönderiyorlardı arkadaşlar. Artık gün içerisinde bir saat içerisinde e, ödeme yapılmış oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Çok güzel bir site, dört yıldır kullanmaktayım. Dediğim gibi kayıt linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer aklınıza takılan soru varsa, çekim yapamazsanız, bir sıkıntı yaşarsanız veya çekim yapacağınızı unuttuysanız arkadaşlar nasıl yapacağınızı videonun açıklamalar kısmından e, detayları okuyun. Olmadı yorumlar kısmında sorunuzu belirtin. Mutlaka dönüş yaparım. Videonun açıklamalar kısmında CoinPayu'ya benzer ödemesini yapan güvenilir bu tür musluk sistemlerinin linkini bırakacağım. Aynı zamanda kullanmakta olduğum kripto para borsalarının linkini bırakacağım arkadaşlar. Onlara da kayıt olursanız oradan işlem yapabilir ve airdropları takip edebilirsiniz. Kanalımdaki diğer videoları izlerseniz sevinirim. Bir sonraki kazançlı videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.